Arkadaşlar, motosiklet istasyonundan hepinize selamlar. Bugün M T ailesinin en ufak üyesi olan M T yüz yirmi beşi inceledik. İlk önce tasarımından başlayalım. Ön tarafında M T ailesinin sembolü olan neredeyse güzel geniş bir far aksamı var ve ardından hava kanallarıyla beraber, motor hava kanallarıyla beraber kaslı bir yapısı var motosikletin. M T ailesinin zaten genel olarak tipi bizim hoşumuza çok gidiyordu. Tasarımı çok güzel. Bunda da bu tasarım korunmuş. Yamaha zaten bu motosiklete sokak dövüşçüsü diyor. Kaslı agresif bir duruşuyla yola hakim, sert bir görüntüsü var. Sele boyu ile ilgili ise sele boyu çok yukarıda. Benim boyum bir seksen ama bu motosiklete otururken oturduğum zaman ayağımı yere koyarken zorluk yaşadım. Yani bizim gibi bir ülkede özellikle bu düşük C C motosiklet bu sele yüksekliği biraz enteresan olmuş. Zaten motosiklet çok geniş ve kaslı olduğu için hani yüz yirmi beşlik bir motosiklete alışık olmadığımız bir duruş var motosikletin. Ardından da motor bloğuyla devam edelim. yüz yirmi beş C C'lik dört zamanlı dört subaplı bir motor bloğu var. Ve motor bloğu yüz yirmi beş C C olmasına rağmen yakıt enjeksiyon sistemi o kadar güzel bir yanma gerçekleştiriyor ki içeride diğer sebeplerle beraber. Yani Yamaha mühendisleri burada çok güzel çalışmış. Motordan istediğiniz gücü alabiliyorsunuz. Çok performanslı bir makine. Tabii yüz yirmi beş C C'ye göre. Ardından da ama tabii, e, yüz yirmi beş C C'lik bir makine olduğu için bir de agresif bir kullanım yapıyorsunuz. Bu motosiklet dediğimiz gibi dövüşçü bir motosiklet. Vitesi sık sık değiştirmeniz gerekiyor. Yamaha mühendisleri burada da olaya el atmışlar ve altı vites koymuşlar. Bu altı vitesle kendinize resmen yaratıcı bir alan oluşturuyorsunuz. Nerede ne yapacağınıza tamamen siz karar veriyorsunuz ve bu çok şık ve güzel olmuş. Şase sistemi ise yine en son teknoloji olan neredeyse çelik delta box şasi kullanıldı bunda. Süspansiyon sistemine geldiğimiz zamansa motor ön tarafta ters süspansiyon kullanarak size yoldaki o ufak tefek şehrin hani yağmuruyla çamuruyla oluşmuş olan ufak tefek bozukluklarını hissetmemenizi sağlıyor. Arka tarafta ise mafsallı bir süspansiyon sistemi var ve her açıda kuvveti sönümlemenizi sağlıyor. Bu şekilde stabil bir yolculuk yapıyorsunuz. Frenleriyle ilgili ise ön ve arka tarafta da hidrolik fren sistemine sahip. Frenleri gerçekten çok başarılı. Zaten yüz yirmi beş C C bir motosiklet. Ağırlığı da ıslak ağırlığı yüz otuz sekiz kilo. Bu ağırlığı çok güzel bir şekilde tutuyor. Frenleri mükemmel denilebilecek şekilde güzel.
Virajlarda ise motosiklet o kadar diri giriyor ki virajlara. Yani girdiğiniz çizgiden çıkıyorsunuz ve herhangi bir sorun yaşamadım. Lastikleri, üzerindeki lastikler de Michelin lastikler zaten. Bunlar da yolu çok güzel kavruyorlar. Bu kavramayla beraber süspansiyon sisteminin bana verdiği konforla beraber viraja çok güzel bir şekilde girdim ve çıktım. Süspansiyon sisteminden de çok memnun oldum. Ee, buradaki bu bilgi gösterge kısmı ile ilgili ise Yamaha yine her şeyi koymuş. Benzin göstergeniz ne kadar kilometre kaldı, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, devir göstergeniz, her şey var. Ama burada eleştiri yapabileceğim bir nokta var. Bu yüz yirmi beş C C'lik motosiklet. Buna başlayan arkadaş genelde daha yeni ısınıyor, böyle tatlı tatlı ısınıyor. O yüzden burada bir vites göstergesi olsaydı eğer o zaman çok tatlı olurdu. Çünkü motosiklete yeni başlayan arkadaşlarımızın genelde sorduğu soru şu oluyor. Hangi vitesteyim karıştırıyorum. Çünkü otomobil kullanıyorsa oradan biliyor vitesin nerede olduğunu ama burada bir gösterge olmadığı için burada bir sorun yaşanıyor. Orası yapılabilir ama geri kalan bilgiler çok güzel burada. Dediğimiz gibi motosikleti genel olarak çok beğendik. Çok güzel, konforlu, şehirde tam kullanılabilecek bir motosiklet. Manevra kabiliyetiyle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Aralara çok güzel bir girebiliyorsunuz. Yüksek bir manevrası var. Zaten motosiklet yüksek bir motosiklet. Hani sağdan soldan atlayıp gidebiliyorsunuz. Yani atlayıp gidebiliyorum derken şerit içerisinde sağdan soldan bahsediyorum. Selesinin altında ise ufak bir alanı var. Buraya ufak tefek alet takımlarınızı, bir bez falan sıkıştırabilirsiniz buraya. Orada takılabilir. Bu şekilde güzel bir yer yapmışlar buna. Ayrıca dediğimiz gibi bir naked, naked bike. Ağırlık ön tarafta. Bu ağırlık ön taraftarıyla beraber ama gidon mesafesi de çok güzel. Yani bir e, spor makine ama racing makine gibi değil. Gidon turu çok güzel. Yerinde bir gidon turu var. Motorun eleştirdiğimiz noktalarından biri ise ayaklık yeri ve ayaklık mesafesiyle alakalı. Evet, anlıyorum, motosikletin ağırlık merkezi ön tarafta. Ama ayaklığı açarken ayağınızı iyice ileri uzatmanız gerekiyor. Bu sanki biraz Harley Davidson'larda da bu tarz bir yaklaşım vardır. Ağırlık merkezi evet, bunda önde biliyoruz ama ayaklık biraz daha uzun olabilirdi. Bu şekilde hani biraz daha arkadan kavrayıp açabilirdiniz. Onunla ilgili sanki hani yeni başlayan arkadaşlar bir sorun yaşayabilir. Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Ayna açılarına gelince motorun galiba beğenmediğimiz, en fazla beğenmediğimiz noktalarından biri ayna açıları. Ayna açıları ayarlanabiliyor evet, ama ayarlamanıza rağmen aynalarda bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani arka tarafı, arka taraftan görüntüyü tam alamıyorsunuz. Yani arka taraftaki e, taradığınız alanın bir kısmı omuzunuzda kalıyor. Bu da sorunlarından biri motosikletin. Genel olarak çok memnunuz. Çok güzel bir motosiklet. Tam bir başlangıç motosikleti. Zaten Yamaha burada şöyle bir şey yapmış. Hani bu M T ailesi, M T yüz yirmi beşte başlıyorsunuz. Ardından işte M T sıfır yediye, M T sıfır yediye geçiyorsunuz. Ardından da M T sıfır dokuza geçiyorsunuz. Hani bir serüven gibi yapmış aslında bu aileyi. Bu hikaye, üreticilerdeki bu hikayeyi de çok seviyoruz. Motosikletçi olarak çok beğeniyoruz. Çok başarılı bir motosiklet olmuş. Yakıt konusuna geldiğimiz zaman ise zaten şu anda bu M T ailesi yeni bir aile. Müthiş bir yakıt enjeksiyon sistemi var içerisinde. Ve bu sistemle şehir içerisinde on kuruş civarında yakıyorsunuz. Yani bu sizin kullanımınızda artabilir, azalabilir ama on kuruş ortalamasıyla bunu devam ettiriyorsunuz.
Bugün M T yüz yirmi beşi inceleme şansını bize veren Sinem arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Kendisinin motosikleti bu. Kendisinin deyimiyle buna tüpçük diyor. Tüpçüye de çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar motosiklet inceleme videoları çekmeye devam ediyoruz. Sizin de tavsiye ettiğiniz veya bunu inceleseniz iyi olur dediğiniz motosikletleri bize söyleyebilir, bize yazabilirsiniz. Beni desteklemek için de videoyu beğenebilir, paylaşabilir, yorum yapabilirsiniz. Instagram'dan da motosiklet istasyonu olarak takip edebilirsiniz bizi. İnceleme videoları çekmeye devam edeceğiz söylediğimiz gibi. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Durdurayım mı? Abi yine adamlar geliyor.
Bir dakika, kayıttan çık abi.
Arkadaşlar motosiklet, motosiklet, arkadaşlar motosiklet istasyonundan hepinize selamlar. Bugün
Bir daha al abi.
ya Allah belanı versin, ne oluyor ya? Tüpçük de bizi bugün hiç üzmedi. Çok güzel eğlendirdi bize. Çok güzel vakit geçirdik Tüpçük'te. Yattık. <laughs> Şimdi <laughs> sanki gazinoya falan gittik.
Görüntüye bak be! <laughs> Yapma oğlum. Üzerime sürüyor M T'yle.